Duydunuz mu gördünüz mü köşemizde Bingöl ilimize gideceğiz. Bingöl kaplıcaları ve doğal güzelliklerini tanıyacağız. Bingöl kaplıcaları ve doğal güzelliklerini Bingöl Doğal Afet Gönüllüleri Derneği Başkanı Sayın Semiramis Karaarslan ile konuşacağız. Sayın Karaaslan, öncelikle hoş geldiniz Hayatın İçinde Ne?
Merhaba, hoş bulduk Yunus Bey. <laughs> Merhaba. Artık TRT Diyarbakır Radyosu'nun kadrolu elemanı oldum.
Merhaba. Bizler de
Ailem olan sizlere selam sevgiyle başlamak istiyorum.
çok teşekkür ediyoruz.
Söyleşimize. <laughs>
Sizinle tekrar buluşuyor olmaktan dolayı bizler de oldukça mutluyuz.
Evet. Ben de
Evet Sayın Karaaslan, Bingöl ilimize götürün bizi. Bingöl kaplıcalarını ve doğal güzelliklerini lütfen bize anlatır mısınız?
anlatmaya çalışacağım Yunus Bey. Bingöl ilimiz gerçekten doğal güzellikleri muhteşem, muhteşem bir yer. İlimizin doğal zenginlikleri şairlere o kadar konu olmuş ki efsaneler yazılmış adına. Hatta Kemalettin Kamu'nun meşhur Bingöl Çobanları bir pastoral temalı bir şiiri var.
Evet.
Onunla başlamak isterim sözü.
Lütfen, lütfen.
Nasıl yaşadığımdan, ne içip yediğimden, çıngırak seslerinin dağları dediğinden anlattı uzun uzun. Şehrin uğultusunda usanmış ruhumun nadir duyabildiği taze bir heyecanla karıştım o gün bugün bu zavallı çobanla Bingöl yaylalarının mavi dumanlarına, gönlümü yayla yaptım Bingöl çobanlarına diyerek Bingöl yaylalarını anlatıyor.
<laughs> Evet.
Ayrıca 1965'te öğretmenim olan şair Muzaffer Gültekin'in bir şiiri var. Bingöl dağlarında bir başka yağar kar, bulutlar gözleri kartallar yuvalarında, el ele düşer gökyüzü uçuşarak kale tepe doruklarında. Bingöl dağlarında bir özlemdir her bahar, her bahar bir çiçektir arı kovanlarında.
Evet.
Arısı da meşhur ya.
Öyle.
Ve bir türküdür yaylalar kuzular çoban kavallarında. Bingöl dağlarında bin göl, bin umar, kınalanır her biri bir umuda, yeşilden yeşile, peri suyu, Murat, Fırat yollarında. Hep böyle doğa güzelliklerini aktaran, hatta Evliya Çelebi seyahatnamesinde de Bingöl yaylalarının güzelliğinden bahseder durur. Gezmiş olduğu en güzel yaylanın Bingöl yaylası olduğunu anlatır durur. Buradaki yaylaların bitkileri, çiçekleri, gölleri ve bu göllerde yaşayan balıklardan hep Evliya Çelebi söz eder seyahatnamesinde. Yunus Bey, ilimiz yaylalarının yanı sıra doğal göller, göletler, ormanlar, içmeler, güneşin doğuşu, yüzen adamız var, kış sporlarımız doğasıyla birlikte yerli ve yabancıların gittikçe artan ilgisiyle karşı karşıya kalmakta.
Evet.
Bizim bir de Yolçatı ve Haserek Kayak Merkezimizde doğal güzelliğinin karla buluşması o kadar güzel göze çarpmakta ki Ve ayrıca Karlova benim doğduğum ilçe orası Yunus Bey.
Evet. Evet.
3250 metre yükseklikte Bingöl yaylalarının kale tepesinden inanılmaz bir güneşin doğuşu, muhteşem ahengi gerçekten ama gerçekten görülmeye değer.
Evet.
Özellikle 15 Temmuz 15 Ağustos arasında en güzel görünümle karşımıza çıkmakta. İnanılmaz heyecan verici, görkemli, enteresan, görülmeye değer gerçekten öyle bir manzaradır ki izlerken buna tanık olmak isterseniz mutlaka çıkın oraya. Gerçi biraz yüksektir.
Evet.
Yol yapımı hemen hemen tamamlandı. Biz hem Karlova Yüzen Adaya hem de 2004 yılında ben Güneşin Doğuşu'na bir imza kampanyası hazırlamıştım. 30 bin imza kapsamında. O zaman rahmetli Zeki Erkezen vardı. Hemen arabalar çıkardı. Görevlileri çağırdı. Dedi ki ya bana bu 30 bin imzayı Allah aşkına teslim etmeyin dedi.
Evet.
Ne olur derhal grayderleri yola çıkalım, hemen Solhan Yüzen Adanın bir yolunu yapalım dediler. Ve ayrıca Yüzen Adamızda bir başka doğal güzelliği, Bingöl'ümüzün Solhan ilçesi Hazerşah Köyü Aksakal Mezrası'nda bulunuyor. Burası gerçekten görülmeye değer bir yer. Yani geçen haftada Bingöl'ün güzelliklerini tanıtımı yapmak üzere bu yıl üçüncüsü yapılan 3 gün süren Uluslararası Fotoğrafçılık Maratonu Bingöl Valiliği, Bingöl Belediyesi, Kültür Turizm İl Müdürlüğü ve BİSFAK yani Bingöl Fotoğraf ve Sinema Amatörleri Kulübü Derneği tarafından düzenlendi.
Evet. Evet.
35 vilayetten 303 fotoğraf sanatçısı en fazla bir fotoğrafla katıldı. Hatta sizin Diyarbakır'dan, bizim Diyarbakır'dan Mahmut Söyler birinci oldu. Bingöl'den Bilal Kaya ikinci, Trabzon'umuzdan da Fatih Muhammed Topal üçüncü oldu. Çok da güzel bir şeydi bu.
Evet. Sayın Karaarslan, fotoğrafçılar doğal güzellikleri bulmakta çok sıkıntı çekmediler yani diyebilirsiniz.
Evet.
<laughs>
Gerçek hem de öyle inanılmaz bir güzellikti. Bunu gerçek anlamda yaşamak gerekir. Böyle zaman zaman bizim Kenan Nihat Elçimiz, fotoğraf sanatçımız var. Çok hem de bizim öğrencimizdir. Benim öğrencimdir aynı zamanda. Çok başarılıdır. Böyle bir şey oluşturdu ve bu da artık uluslararası yerde yer aldı.
Evet.
Çok güzel bir maraton <laughs> şeklinde devam etmekte. Mutluluk duyuyoruz.
Sayın Karaarslan, Bingöl ilimizde görülmeye değer birçok yer var.
Evet.
Siz de zaten söylediniz, söylüyorsunuz.
Evet.
Ama diyelim ki geldik Bingöl'e ve vaktimiz çok dar. Hemen de gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda şuraları mutlaka görmelisiniz ve öyle gitmelisiniz diyebileceğiniz nereler var?
Yüzen adaya gitmelisiniz mutlaka.
Evet.
Zaten Bingöl'ün çok bakir alanları da var.
Gezdiğiniz an ben Yüzen Adayı öneriyorum. Mutlaka ve mutlaka gelen kişilerin, çünkü o kadar doğal bir yapıya sahip ki orası. 3 tane şeyden oluşuyor bu Yüzen Ada. Nedir? 2 tane adadan oluşuyor. O kadar doğal bir yapıya sahip ki bu.
Evet.
İnanılmaz derecede. Ben buraya mutlaka gitmenizi isterim. Doğal krater gölü burası ve de iki ada göl üzerinde serbestçe hareket edebiliyor. Buna her gelen mutlaka gidebiliyor ve tatlı bir suyu var buranın. Yani mutlaka ben sizlerin gitmesini çok arzu ederim oraya, görmesini.
Evet.
Bir de kaplıcalarımız var malumunuz. Mutlaka kaplıcaları ziyaret etsinler. Bingöl Üniversitesi'nin termal kaplıca tesisleri var, uygulama oteli. Termal tesisleri ziyaretçileri, kaplıcaları şifa dağıtıyor. Burası aynı zamanda köz kapçıları diye, kaplıcaları diye de bilinir. Bingöl Üniversitesi'nin burada termal hem kaplıcalarıdır. Kemik erimesi, diş çürümesi, idrar yolları, bağırsak hastalıkları, diyabet, kalp damar hastalıkları, sinir hastalıkları, kadın hastalıkları gibi pek çok hastalığa iyi geldiği yurt dışından gelen bilim insanları tarafından araştırmalarla tespit edildi. Karlovalar'da bir de isterim herkes gitsin, Hacılar'da kaplıcalar var. Hacılar kaplıcalı, jeotermal enerji kaynakları rahatlıkla var burada. Ve üstelik Bingöl'deki bütün kaynaklarda jeotermal enerjisi var ve sera ısıtılmasında da kullanılabilmekte buralar. Karlova'da bir de şey var, Kaynarpınar Termal Otel. Bunu da mutlaka gidip orada tatillerini geçirmesini isterim bütün herkesin. VIP havuzu var buranın. Hem aynı zamanda kadın erkek yerleri havuzları da var. Modern restorantı var mevcut. Bura Peri Vadisi'nde. Burası yüzyıllardır Liçi kaplıcası olarak şifa dağıtıyordu. 50 derece, 52 derecede sıcaklıkta Şeytan Dağları'nın eteğinde Peri Suyu Vadisi'nin bozulmamış şifa bulmak isteyenlerin uğrak yeri burası. Organik ürünleri var, doğal leziz yemekleri var. Ailece keyifli vakitler geçirilebilir burada. Bu geçtiğimiz şeylerde İtalyan firması jeofizik çalışması yapmış burada. Olumlu sinyaller almış bu Kaynarpınar civarında.
Hı hı.
Bu bölgenin termal seracılığına da açılması an meselesi. Böyle bir müjde de verebilirim. Bu coğrafyada Yunus Bey elektrik teli ve yol asfaltını çıkarırsak doğa 1000 yıl öncesini yaşıyor burada, biliyor musunuz?
Evet.
Böyle bilim insanları bunu söylemiş.
Aha, ne güzel.
1000 yıl öncesini yaşıyor. Bunun bozulmaması için de hepimizin elimizden ne gelirse yapmamız, burada bir de hiç sanayi atığı olmadığı için Bingöl Dağları'ndan çıkan bir peri suyumuz var.
Elbette.
Ve bu peri suyu 50 kilometreye yürüyerek şeye gelir. Kaynarpınar'a. İnanın ki görülmeye değer pırıl pırıl bir suyu var. Doyasıyla Ve dolayısıyla buranın da balıkları, gelenler mutlaka burada balık yesinler.
Evet.
Valimiz Ahmet Hamdi Usta'nın konuk ettiği geçenlerde Turizm Bakanlığı organizasyonu ile 20 turizm firması sahibi Erzincan Sansa Vadisi'nden ilerleyip bu Peri Vadisi'ne kadar Kaynarpınar tesislerine gelip orada bir gece Yedisu Kaymakamımızın, çok da çalışkan bir kaymakam, rehberliğinde kalmışlardı. Hepsi hala bakir bu doğa güzelliğinden bahsetmekte.
Evet.
Yani bu kadar herhalde yeterli mi?
Evet, yeterli. Çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kısaca değindiniz ama şöyle biz de kısaca değinmenizi rica edeceğiz.
Evet.
Lezzetlerinden de biraz söz edebilir misiniz peki? Bingöl'ün.
Tabii ki. Şimdi Bingöl'ün inanılmaz bir bitki örtüsü var. Ve bu bitki örtüsünde de inanılmaz bitkilerimiz doğal haliyle bize gelmekte. Ve yiyecekleri var. Bizim tutma çorbamız çok meşhurdur. Sorunimiz var, boranimiz var, keldoşumuz var.
Evet.
Ondan sonra ayran çorba, ayran aşı, batıda ayran aşı derler, ayran çorbamız var. Ne bileyim,
Saymakla bitmez yani.
saymak o kadar güzel.
<laughs> Evet.
İçli köfte diyeceğim ama içli köfte güneyin şeyidir ama biz de onu kapmışız, getirmişiz ve çok daha önemlisi malumunuz burma kadayıfımız çok meşhurdur. Balımız çok meşhurdur. Dünyaca ünlü o doğal tabiatın arılarıyla buluşmasından oluşan balımız dünyada biliyorsunuz ödüller almıştır. İnanılmaz güzelliklerimiz var. İsterim çıkıp çıkıp gelin.
Evet.
Bekleriz her birinizi.
İnşallah.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Karaarslan.
Ben teşekkür ederim.
Bingöl'ü sizden dinlemek oldukça keyifli.
Benim için de sizle olmak, veda ederken doğal güzellikleriyle Bingöl iline herkesi davet ediyor. Yapımcımız İbrahim Halil Şahin'e, siz sunucumuz Yunus Yıldırım'a ve tüm radyo ekibine, Diyarbakır, Bingöl, tüm Türkiye illerine, yurt içi, yurt dışından dinleyen dinleyicilerimize, çocuklarıma, torunlarıma, dostlarıma, öğrencilerime, öğretmenlerime, arkadaşlarıma kucak dolusu sevgi saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki de böyle güzel bir söyleşiye fırsat bulduk. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de. Kolaylıklar diliyoruz Sayın Karaarslan.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağ olun.